Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yine ben geldim. Beni özlediğinizi biliyorum. Ben de sizi çok özledim. Ve artık bundan sonra yeniden birlikte olalım istiyorum. <laughs> Bana çok yazdınız, çok geri gel dediniz. TikTok'tan video paylaşıyorum, oraya yazıyorsunuz. Instagram'dan paylaşıyorum, oraya yazıyorsunuz. Her yerden beni kovalıyorsunuz. Hepsini görüyorum ve teşekkür ediyorum. Sadece bu süre zarfında birazcık uzak kalmaya ihtiyacım vardı. Zaten bu gerekiyordu da. Hepsini konuşacağız. Şimdi açılışı dedim ki McDonald's'ta yapmayalım mı, güzel olmaz mı diye düşündüm. Ve kaptım siparişimi. Karşınıza geçtim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bir yandan da güzel güzel sohbet edelim. İki içecek. Bolca patates. Soğan halkası tabii ki olmazsa olmaz. Ben çok seviyorum soğan halkası. Tadım testi yapalım istedim. Ve bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü sos sipariş verdim. Bu sosların hepsini açalım ve deneyelim, tamam mı? Önce hamburgerimizi açalım. Ve böyle kapak fotoğrafı çalışalım. Bakayım bu işleri unutmuş muyum? Evet, ben nerelerdeydim? Neler yapıyordum? Aslında çoğunuz biliyorsunuz. Doğum yaptıktan sonra devam etmek için biraz zamana ihtiyacım vardı. Doruk bu arada kaç yaşında oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İnanamayacaksınız. 3 yaşında oldu. Sosları açayım. Mayonez. Hemen mayonezden çalışır. Mayonez ve ranch sos zaten ikisi favorim. Acı sos çok benlik değil. Bunu daha ziyade Fatih seviyor. Ama sizin için alacağım bir tane yiyeceğim. Bu neymiş? Hardal sos. Bu acı sos bana birazcık acılı salça gibi geliyor. Çok benlik değil. Hardal deneyelim.
Hardal güzel geldi. Bu da hardal. Açalım. Barbekü. Barbekü de aynı şekilde bana çok hitap etmiyor. Bunu da Fatih seviyor. Derken bütün patatesimi barbekülemem. O kadar açım ki her şey iyi geliyor. Bu benim kahvaltım, biliyor musunuz arkadaşlar? Sizinle birlikte yemek yiyeyim diye <laughs> kahvaltı bile etmedim. Çünkü ve şu anda saat 3 falan. Yani bayağı. Ve bufalo sos. Hadi bufalo sosu da deneyelim. Bu arada sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazın, tamam mı? Deneyelim. Bufalo sosla çiğ köfte. Öf. Böyle bir şey yok. Hatta beraber yiyelim. Belki bir sonraki videonun konusu olabilir. Gerçi bir şey daha var aklımdan. Aslında onu yapacaktım ama bugün dedim ki güzel bir hamburger çalışır. Çünkü uzun zamandır yoktu Nesin. Klasiklerden şaşmıyoruz ve sarımsaklı mayonez. Arkadaşlar Doruk okula başladı. Yaklaşık 3 ay oldu. Aslında daha öncesinden başlamak isterdim ama düşündüğüm farklı şeyler vardı. Düzenleme işlerim vardı. Onları bitirdim mi? Tabii ki de hayır. Zamanla ayıracağım ama artık. Ve artık buluşmamız gerektiği kararı aldım. Sizi ne kadar çok özlediğimi fark ettim. Ve dedim ki artık daha fazla ertelemeyeyim. Hadi bakalım. Yeme hızım yine değişmedi. Yine yavaşım. <laughs> Doruk okula başladı. Önce dedim evdeki aklımdaki düzenlemeleri yapayım. İlk kütüphaneye girdim. Kitaplığımı düzenledim. Ama hala 3 ay oldu. 2 ay olmuştur. Açıp açıp bakıyorum. Bütün kitapları indirdim. Tozlarını aldım rafların. Raflarla alakasız şeyler vardı. Onları temizledim. Onları başka bir yere koydum. Yani görünce sadece birkaç tatlı biblo dışında. Jack'le Sally var mesela. Daha önce göstermiştim size, öyle hatırlıyorum. Onlar gibi biblolar dışında pek bir şey olsun istemiyorum. Orayı düzenledim. Ama çok keyif aldım. Tabii ertesi gün baya baya yorulmuşum. Kollarım falan ağrıyordu artık. Bir sürü kitap düşünün. Sonra gardırobun tamamına girdim. Temizledim. İşte uzun zamandır ayıklamak istediğim eşyaları, kıyafetleri falan ayıkladım, düzenledim. Bu arada ev girdap gibi bir yer. <laughs> Evde olunca kesinlikle kendine iş çıkartıyorsun. Çocuk da olmayınca baktım ben hani Doruk'un okula başlamasını dört gözle beklerken hani birazcık dinleneyim diye kendimi daha çok yorar olmuşum. Dedim ki arkadaşlar ben ne yapıyorum kendi kendime? Ve ondan sonra kendimi ofise atmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi de şirketteyim zaten. Buraya geliyorum, kitabımı okuyorum, çayımı kahvemi içiyorum. İşte 2 sene önce attığım videonun altına birisi yorum yazmış. Fark etmişsiniz, evet. Başka bir Instagram adresi açtım. Oraya videolar atıyorum. Eski Instagram hesabımı kapatmıştım. Kapatmam da böyle hani pire için yorgan yakmak gibi bir şeydi aslında. Tek bir şeyden rahatsız olup 30.000 takipçili hesabımı uçurdum. Gündemimde de çocuğum olduğu için ve geçmişiyle alakalı çok güzel videolar ve fotoğraflar olduğu için en baştan onun videolarının fotoğraflarını paylaşıyorum. Aynı zamanda oradan hani çocukluğu, işte yeni anne olmuş ya da anne adaylarına küçük bilgiler vermeye çalışıyorum. O işte hoşuma gidiyor. İsmi Bebekler Bilir. <laughs> Esin Kemer olarak da aratabilirsiniz.
Bir sonraki videonun konusu da soru cevap olabilir. Uzun zamandır birbirimizle görüşmediğimiz için benimle ilgili bana sormak istediğiniz şeyler olabilir diye düşünüyorum. Ve bu videonun altına sormak istediğiniz her şeyi sorun. Bir sonraki videonun, hatta iki videoda yapabiliriz bununla alakalı. Çünkü çok soru geleceğinden eminim. Siz sorularınızı buraya döşeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine konuşuruz. Onlar üzerine detaylıca paylaşırız. Ben biraz biraz rahatlamaya başladım. Doruk okula başladıktan sonra okuduğum 3. kitaptayım. Çok uzun zamandır kitap okuyamadığımı fark ettim. Zaten <clears throat> bu benim için bir sıkıntıydı. Yani içimdeki bir sıkıntıydı. Kitaplara geri dönmek beni çok mutlu etti. Onun dışında tabii ki de gün içerisinde gününün sana, hani bir kısmının en azından sana ait olması hissini çok özlemişim. Yani en azından tuvalete giderken <laughs> birisine sorma ihtiyacı hissetmiyorsun ya. Bak şunu yapacağım ama şu olabilir mi falan. O hafiflemiş enerji bile iyi geliyor. Ama tabii ki Doruk şu anda hala 2 yaş sendromundan geçiyor. Ve gecelerimiz, akşamlarımız, sabahlarımız ve hafta sonlarımız tabii ki de tatlı bir kaos <laughs> arkadaşlar.
Acı sos. Oh no. Bu da barbekü. Şimdi karnım biraz biraz doymaya başlayınca zevklerim daha ağır basmaya başlayacak. No. Acı sos ve barbekü benlik değil. İçinde kola dışında her şey var. <laughs> Sadece buz doldurmuşlar. Aslında burada Fatih'in de yiyeceği olacaktı. Yanlış getirmişler. Ben de daha fazla beklemek istemedim. Eksik getirmişler daha doğrusu. Yanlıştan ziyade. Onun da para iadesi yaparız demişler. Şimdi ben hem çok acıktım hem de artık hani bir şekilde buluşalım, kavuşalım istiyorum. Onun heyecanı içindeyim dünden beri. Fatih de zaten ben de bekleyemem dedi. Ben de başka bir şey sipariş veririm o zaman dedi. Ben de böylelikle başlamış oldum. Sendromlardan bahsediyorduk değil mi? Bu arada her şeyi o yapmak istiyor. Yemek yapıyorum, ben yapayım diyor. Hayır desen bu sefer çocuk senin hayatına dahil olmak istiyor. Zaten bütün sorunlar oradan çıkıyor. Yetişkinde hani sen yapamazsın mantığını güttüğü andan itibaren çocuğu kaybetmiş oluyorsun aslında. O orada anlaşılmadığını hissediyor, krizlere giriyor. Ben niye annemin babamın yaptığı şeyi yapamıyorum diyor. Kendini aslında küçük düşmüş hissediyor. Onun hırçınlığı içinde oluyorlar. Bunu ben anlıyorum. Hani bir yere kadar da ona izin veriyorum yaptığım şeyleri yapması konusunda. Ama bazen öyle şeyler istiyor ki arkadaşlar gerçekten hani yaptıramazsınız. Bir yemeği yapmak, işte bir şey doğramak, kocaman bıçakla orada tırtıklı bıçaklı bir şeyler kesiyorum. Mümkün değil yani vermem. Siz bu videonun altına yorumlarınızı yazın. Bir sonraki videoda sizin yorumlarınız üzerinden ve sorularınız üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman benden bu kadar çünkü bir kere inanılmaz doydum. Yemek için çok teşekkür ediyorum. Sohbet için çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş tekrar açılacağız, tamam mı? Yavaş yavaş tekrar birbirimize ısınacağız ama çok özlediğimi söylemek istiyorum size. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.